Şimdi arkadaşlar, şimdi Berkay'ları biz takıma aldık, Nof'u yani. Nof'u takıma aldık. Nof'ları takıma aldık şimdi. Ben Nof'ta oynamam için yani Masters'a, normalde ben de Masters'ta oynayacağım için girecektim şey olarak. Sonrasında kuralı varmış Valorant Challengers'ın Master'a çıkanlara. Valorant Challengers'ı oynayanlar Master'a çıkamıyormuş. IV oldular. IV oldular şimdi. Kipperman'le konuştular böyle böyle. Hani biz böyle böyle bir teklif var. Jet olarak Eto'yu alacağız. Çünkü IV'nin takım kap sahibi böyle istiyor. IV onlar da beni kabul ediyorlar. Ben de IV'de şeyde oynuyorum hala. IV'de oynuyorum. Ama Master'a katılamadığım için şu anda herhangi bir şeyim yok. Yedekte falan öylesine takılıyorum. Anladınız mı? Olay bu.
Tek bro lan.
Osman osurdun mu?
Ne alaka?
Adama silah attım kanka şimdi.
Yalan s**eyim senin ben. <laughs> Ölüyor git pencereyi aç bari, osuruyorum.
Osman zehri saldı ha.
Kanka şu an var ya, ananı s**eyim. Aa, Allah'ım sen büyüksün. Klimayı kapat.
Kör oldu. Bakın şimdi.
Ananı s**eyim ne o? Oo! Orçun'un ölüşe bak. Orçun kesin sövüyor. Orçun her şeyime sövüyor kanka.
Oğlum ikisi de orada bir yerdeydi.
Tö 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 heaven.
İkisi de.
Tina'ya gittim ben, Tina'ydayım. Nice oğlum.
Helal. Evet oğlum ne kanka boşa uğraştırıyorsun.
Kanka kanka.
sabah Vursana 13 13 1 kazanacağız ya.
Kanka elim yeni yeni döndü yeni.
Guys, I have bad news. I gotta rush and I'll be right back.
Oh, dude. Just follow him in, fuck it. I'm gonna follow you in.
Wait, I'll flash, I'll flash.
On the right one? This isn't good.
Oh My god.
Is that ninja?
Smoking spawn. Oh, what?
Yeah, you didn't even mean to kill that last guy, dude.
This is fucking awful! Okay, I'll be right back 1 second.
There's two there. One in the top and I.
Last player.
Whoa! Did I shoot on your screen there?
I got mine.
Wait, did I shoot at that Reyna on your guys' screen?
I'm not tired.
Raise the window. I think bait nade. I think it's A.
Döndüm kanka ben. A'dayım. Phoenix'in ultisi var. O basar kanka. Evet.
Oh, you see Astra, Astra, Astra. Upper.
Heaven, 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 heaven. Ne yapıyor oğlum Heaven'da kanka o ya?
Heaven'da lan.
Heaven'da kanka adam bildiğin.
Kanka nasıl sızıyor?
Oh, we got heaven.
I think 2A guys.
Site is site.
One heaven.
Site is clear, I think.
Ananı sikeyim. Geliyorum bekle. Kaldırmam kanka onu.
Rush C helal.
Thanks.
Pardon, size bunu göstermem lazım.
Ne yapayım? Dıp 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 dıp.
Aa, vay vay mangal yapsana. Lan beni niye koydunuz? Neyse.
Çekilin.
City var bir tane.
One enemy remaining.
Last backside helal.
Süper.
Ya biz neyiz böyle ya?
Ergat orada. 60 Ergat'tan bir kill, ikincisi geldi, üçüncüsü geldi. Dördü belası var mı? Bela atıyor 60 Herzgat.
De düştü.
Hep senin yüzünden Beto ya.
Gördün mü bunu? Bunu gördün mü?
Ama.
A'da düştü.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Ramp last. Vermedik mi ele? Alper'in TV ne oluyor sana?
Adam koydu shift basa basa buraya. AWP aldım vurdum.
Bir düşman kaldı.
Oy! Oy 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 oy.
Allah.
Ay çok bakma ne öyle ya. Ne oldu? Nereden?
Kanka 2C var, bir tane C-Link var. Tamam, C-Link öldü. Nice oğlum.
One A-Link.
One B. Flash'im var. Ay flash. Atayım sağa.
At at at.
Attım. Nice. Solda. Nice.
Spike B'de düştü.
Kanka bu Double door C, double door C.
Kanka C oyuncu. C'de
Bekle. Kanka yürü A'ya, yürü A'ya, yürü garantiye alalım eli. Koş hatta, evet. Koş. Koş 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 koş. Gel. Heaven altına kurdum.
Tamam.
Uzuna görünür.
Tamam.
Ben uzuna gideceğim. Ultim de var. Koşuyorum.
Bela! Le bela! Amazing. Valorant Kero'yu Joker yapıyor.
God, bro.
Ben de Batman.
<laughs> This funny game bro. Can't believe.
Vol açtı yine buraya kanka. Bak bak bak. Hop al ağzına o zaman kanka.
Öyle bir uçtu ki bak.
Drone kanka.
Ay.
Oh, no mind, he's just better.
Al ağzına. Al suratına gökten geliyor. Al ağzına.
3-2 oldu.
Bu Killjoy niye ulti atmıyor? Oyun bitti amına. Ne oynadı be?
Yok etti. Helal kanka.
Ordu geliyor ordu.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Göremeyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Değiştiriliyor.
Deş atıyor.
Kanka oraya eğilerek kurmasa kafasını alsam onun da var ya.
Ay.
Çağla'yı izliyoruz.
Bir düşman kaldı.
Elbow, elbow, elbow. Ha, CT geçmiş.
3. Son 30 saniye. 4. Bir düşman kaldı.
No! Minus 110 koyayım.
Kapıya dikkat.
Sol üst.
Atma böyle, atma böyle.
Ananı avradım. Ne yaptın lan Eto? Aa şeyde tüpte.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adam Eto bak. Eto bak yanlış.
Nice. Under bana. Under me. Nice.
Nice.
My boy Memo. Helal lan sana.
Helal. Var mı arkada?
Yok. Short'a bak, short'a bak. Var, bir tane daha var.
Sen ne
Bir flash'im var.
Bana net geldi.
Pikliyor. Oo.
Baba baba kaldırırsın özel.
Bir daha öldüm.
Adam helal olsun kanka.
Spike ortada düştü.
Kanka pardon. Özür.
Bekle sarsayım.
Sars kanka lobum.
İp sarstım. Var bir tane daha yakına. Attım. Go.
Bir an var ya.
Uzakta
Oradan nereye Oradan nereye doğru gidecekler?
Vent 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 vent.
Koltuğa bir ayar verdim, izle.
Spike ortada düştü.
Okay, leave.
One mid.
Two there, minimum two there. Bir tane daha var arkalamış.
Ayakta kalan son.